Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzayı keşfetmeye devam ediyoruz. üç gündür video yüklemedim çünkü artık şu aralıklarla video yükleyeceğim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri video yükleyeceğim. Cuma, cumartesi ve pazar günleri video, video yüklemeyeceğim. Hadi başlayalım. Küçük bir not verdim. Daha önce hiç gitmediğimiz bir tane sistem arıyorum. Bu ne? Gitmedik galiba. Arkadaş bu, bu tablet mi bozuk, bu oyun mu bozuk bilmiyorum. Ben bir yere girmediğim halde beni bir yerlere atıyor. Evet arkadaşlar, buna gelmiştik. Artık oyun bul, yani sistem bulmakta zorlanıyorum. Onu söyleyebilirim. Muhtemelen yarın yeni oyuna geçeceğim. Eğer yüz like gelmezse, yüz like gelirse o videoya bu bilinmeyen gezegenlere gideceğimi söz vermiştim. Söz vermedim de söylemiştim. Ee, arkadaşlar arıyorum. Şuna gidelim bugün de. sekiz tane gezegeni varmış. İdare ettirir. Bir dahaki videomuzda yeni bir oyuna geçeceğiz arkadaşlar. on bir shorts, ön bir shorts haber vereceğim shorts videosu ile. Ee, evet arkadaşlar. Hani İngilizce'de tuzak, trap demektir ya. Trap pist diyor burada da. <laughs> Komik olmuş. Tuzak pist. <laughs> Neyse. Bu gezegene gidelim. Trapist e, e, Trapist B, aman Trapist bir B. Bir türlü söyleyemedim. Kayalık bir gezegen arkadaşlar. Ne diyebilirim bilmiyorum. Kayalık işte. Gidelim. Ay ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Az önce gittiğimiz Tra Trappist bir B gezegeni dışarıdan bakıldığında daha güzel görünüyor ama içine gittiğimizde daha kayalıksı görünüyor. Neyse o biz bu gezegene geçelim. Evet, bu da aynı az önceki gezegen gibi, çıkalım. Oyunun yapımcısı bir şey bulamamış herhalde, aynı gezegeni koymuş. Biz bu gezegene gidelim. Trappist B'de bir D.
Oo arkadaşlar, bu bir süper dünyaya benzettim ilk başta. Hani böyle arkadaşlar e, film çekerler ya, böyle aksiyon filmleri bazen. Bazen eğer kendi filmimi çekseydim böyle girerdim, böyle bir dünya yaratırdım. Uzaktan böyle yakınlaştırırdım. Sonra dünyanın içine giriş <laughs> yapardım. Ben öyle kendi filmimi yapsam. Çok güzel olurdu. Bir gezegeni keşfetmek istiyorum arkadaşlar. Olamaz. Evet arkadaşlar, güneşe bakalım. Yani o çok güzel görünüyor. Biz geriye mi gidiyoruz, ileriye mi? Oo dur. Dur arkadaşlar, durun. Arkadaşlar durun, çekiliyoruz. Şu anda çekiliyoruz arkadaşlar. Çekiliyoruz, kaçmamız lazım. Oh. Neyse biz gidelim buradan da. Evet arkadaşlar. Trappist bir E gezegenindeyiz. Evet, bu da az önceki gezegenin aynısı olmuş ki herhalde yapımcı bir şey bulamıyor arkadaşlar. Benim içeriğimi bulamamam gibi yapımcı da galiba <laughs> ne yapacağını bulamamış. Komik bir durum. Yine burada girdap var. Burası şu nokta neresi anlamadım arkadaşlar. Bakın orta kısımda bakın. Ne orası anlamadım böyle. Bir tane gidip bakmak ist- Ne yaptım ben? Neyse. Ee, şimdi daha çok dünyaya benzeyene gideceğiz galiba. Evet, buna gideceğiz. Aa arkadaşlar, bu dünya resmen. Baksanıza. Oo, şimşeği görenler like atsın. Şişeyi görenler abone olup like atsın. Resmen bu dünya olmuş. Bakın güneş de şu. Burada belki insan, eğer bu oyundakiler gerçek ise insanlık yok olmasaydı belki de burada insanlık yok olsaydı, pardon. İnsanlık yok olsaydı belki de burada yaşanabilirdi. Baksanıza dünya gibi resmen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda Trappist bir G gezegenindeyiz. Sol altta. Bakın sol altta.
Evet arkadaşlar, bu gezegeni hiçbir şeye benzetemedim ben. Hiçbir şeye benzemiyor bu gezegen. Az önce beyaz ışık yedik, farkında mısınız? Durun. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu anda yedinci gezegendeyiz galiba. Güneşi de sayıyoruz sekiz olarak. Geldik. Bu da az önceki gezegen. Dediğim gibi yapımcı bu sistemde iki, bir gezegeni iki tane kopyalamış arkadaşlar. <laughs> Bu sistemin özetini verirsek bu. Bu arada arkadaşlar şu ee, sağ üst değil de sağ üstün bir tık altı, bakın şu bakkal işareti var ya, işte onun bir tık altında turuncu bir şey var ya, o benim video çekmeme yarıyor arkadaşlar. Ee, böyle videoyu kapattığım zaman çıkıyor, görürsünüz, böyle kapatabiliyorum, durdurabiliyorum, kapatabiliyorum, tamir işareti tamir yapabiliyorum, evime gidebiliyorum. Yani evime dediğim e, çektiğim uygulamaya gidebiliyorum. Bir uygulama sayesinde çekebiliyorum ben. YouTuber olacak arkadaşlarım için önerebilirim. Evet arkadaşlar, bir tane neyse. Like like. Oo arkadaşlar yok oldu. Bulmamız lazım. Durun arkadaşlar. Durun şimdi. Evet. Ayarlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Göre bir saniye. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda güneş aman yani o sistemin yıldızı görünüyor şu anda. Ben görebiliyorum. Görenler like atıp abone olsun. Bekliyorum. beş saniye verdim. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Görenler abone olup like atsın. Bir de yorumlara yazsın. Ee, heh. O arkadaşlar burada bir sürü yer var. Bir sonraki videoda arkadaşlar gideceğimiz yer Bir sonraki videoda gideceğimiz yeri söylemeyeceğim arkadaşlar ama nasıl yapacağımızı söyleyeceğim. Aslında gideceğimiz yer arkadaşlar, bulabilirsem eğer. Ee, H D bakın arkadaşlar sağ üstte H D iki yüz on altı yüz otuz üç diye bir tane sistemimiz var. Bakın tra, Trappist'in sağ sağsında. İşte ge- gelecek videoda ona gideceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.